Kemal amca bugün bize ne yapacaksın?
Vallahi bugün bakla humusu yapacağız size inşallah.
Bakla yiyeceğiz.
Evet.
Tamam amca, yapımına geçelim. Kemal amcamız Antakyalı bir depremzede amcamız. Reyhan'da yeni açtı dükkanını. Reyhan'da bakla yapıyor. Hem tanıtmak istedik hem bu lezzeti tatmak istedik. Dövdüğümüz nedir amca?
Sarımsak dövüyoruz ilk önce.
Evet.
Tuzla sarımsak dövüyoruz.
Baklanın içine hangi malzemeler konuyor Kemal amca?
Baklanın içerisine, humusun içerisine bakla, tahin, sarımsak, tuz, en sonunda toz biber, kimyon ve zeytinyağı, limon süsleyerek tamamlıyoruz yani.
Evet. Bakla aslen neren yemeği amca?
Tabi bizim bildiğimiz Halep'ten geldiği, Arap ülkelerinin geldiği söylenir.
Evet, Arap kültüründen gelme.
Evet.
Hatay mutfağında çok Arap kültüründen yemek var. Bunun da sebebi Suriye'ye sınır komşusu olmamız herhalde.
Evet.
Amca bu yaptığın Antakya usulü bakla mı?
Evet, Antakya usulü bakla. Zaten bizim eskiden ilk önce Allah rahmet eylesin Muharrem amcamız vardı. Ben rahmetli dedemle beraber çok yemişiz ondan. Bu meyanda gezerken baktık ki hiç bu bakla kültürü olmadığından dolayı ben de bu işe karar verdim. Burada birkaç tane arkadaşım oluştu. Onlara yedirdim. Onlar da yapmamı önerdiler. Bu işe koyulduk. Ufak bir dükkan tuttuk. Kısmetimize bakıyoruz.
Daha önce Antakya'da dükkan var mıydı Kemal amca?
Daha önce Antakya'da dükkanım yoktu. İlk önce yiyiciydim. Şimdi satıcı oldum.
Ahmet amca önceden sadece yiyiciymiş. Bu işe merak salmış, kendisi yapmaya başlayıp çevresine ikram ettikten sonra gelen olumlu yorumlardan sonra burada dükkan açıp hizmet vermeye başladı. Kimyon atıyoruz.
Evet.
Bol kimyonlu mu yenir bu amca?
Evet, bol kimyonlu yenir, sarımsaklı, biberli.
Pul biber,
Artı limon, orijinal limon bu. Difrizden çıkarıp sabahleyin getirdim. Bunun hiç içinde limon tuzu gibi hiçbir katkı yoktur.
doğal limon,
Bu da evimden aldığım, bu seneki aldığım zeytinyağından getirdim evimden.
asli zeytinyağı.
Asli zeytinyağı. Bir de maydanozumuz var en sonunda buraya. Şunu da şöyle koyuyoruz. Sunumu yapıyoruz.
Şimdi yemeğe hazır mı bu amca?
Yiyecek adama bağlı. Bu yenmemesi mümkün değil.
<laughs> Tadalım mı bunu?
Hemen.
Şimdi Kemal amcamızın yaptığı baklayı tatmaya geldi sıra arkadaşlar. Öncelikle tuz atmıyoruz. Her zaman için önce bir tadacaksınız. Ondan sonra tuzu eksikse atacaksınız. Kemal amcamız yanında kuru soğan da verdi bize. Ya Allah bismillah diyelim. Benim çok çatal kaşık kullanma gibi bir huyum yok. Çatal kaşığım ekmektir. Bismillahirrahmanirrahim. Hummusun kardeşi. Hummustan bir akrabalığı olabilir bunun. Turşu da verdi Kemal amcamız.
Tadı çok güzel. Kemal amca normalde bu kaşıkla yiyorlar mı bunu?
Esas bunun orijinalde ekmeği az yiyip baklayı çok yiyeceksin.
Evet.
Yoksa ekmekten başlayıp ekmekle bitirirsen bakla kalır, ekmek yenir, bakla yenmez.
Ben de ekmeksiz doyamıyorum amca ya.
Biz de öyleyiz ama mecburen bunun usulü böyle.
Ben bitirebilir miyim sence bunu?
Maşallah senin gibi genç adam bitiremezse hiç yemez.
Ben çatal kullanmayı pek sevmiyorum. Çatal kaşık. Arkadaşlar turşuyla çok güzel gidiyor. Gelip yerseniz Kemal amcaya mutlaka turşu isteyin. Turşusu da çok güzel. Havuç turşusu. Gel yanıma otur amca.
Reyhan'la fazla bakla olmuşla tanışmadığı için biz de burayı açma karar verdik.
Evet.
İnşallah onlar da bu bakla olmuşuna alıştığı zaman neticede çok insanlar olması gerektiğini söylüyorlar. İnşallah iyi olur ileriki zamanlarda. Biz de onlara yedirmiş olur.
İnşallah amca. Burayı açalı ne kadar oldu amca?
Vallahi bayram bittiği gün ertesi gün açtık. Ayın 3'üydü galiba yanılmıyorsam.
Bir hafta olmadı yani.
Ya hayır, bir hafta olmadı. Yine çok şükür. Tanıyanlar falan etraftan eş dost bayağı iyi yani şu anda.
Evet.
Zamanla daha iyi olacak. Eşlerin dostların sayesinde.
Şimdi Reyhan'da hizmet vermektesin.
Evet.
Reyhanlı halkından istediğin bir şey var mı?
Vallahi Reyhanlı halkından istediğim bu güzel yemeği tatmalarını istiyoruz da mutlaka, mutlaka sağ olsun görenler geldi yani.
Mutlaka gelip bir kere tatsınlar. Bir dakika amca, tutar mısın sana zahmet?
Görenler geldi maşallah. Kilodan bile isteyenler. Vallahi dedim şu anda kilodan yapacak, satacak durum yok. Daha terazim de yokturdu.
Evet.
Terazim olmadığı için ileriki zamanlarda inşallah olursa dedim satarız. Memnun oldu. Yaptık. Aldı gitti. Bayağı.
Servisin yok değil mi amca iş yerlerine falan? Sipariş gelse.
Vallahi inşallah ileride olacak belki ama şu an yok.
Yeni olduğu için.
Yeni olduğu için daha ancak kendimizi yavaş yavaş tanıtıyoruz.
Evet.
İnşallah kısmetli olursa tabii ki mutlaka niye olmasın.
Zamanla. Ama gelip burada yiyebilirler.
Burada tabii ki yiyebilirler. Yerimiz küçük ama gönlümüz büyük.
Heh.
Her dostu sığar, sığar burası.
Peki amca. Buradan yaptırıp eve götürebiliyorlar mı? Bu şekil mesela.
Tabii ki. Tabii ki burada şeyimiz var hemen. Pet tabağımız var, kapalı poşet şeylerimiz var.
Köpük tabaklar var.
Ambalajlarımız var. Onları kor, poşetler veririz.
Buradan yaptırıp götürebiliyorsunuz arkadaşlar.
Sosyal medya hesabın var mı amca? O da.
Şu an yok. Tadı nasıl?
Tadı mükemmel, nefes almadan yiyorum.
<laughs> Maşallah, afiyet olsun.
Amca senden numaranı da alacağım.
Tamam.
Halka söyleyebilirsin. En azından hala arasınlar. Bakla var mı yok mu?
Tamam. Telefon numaram 0545 785 62 00.
Sabah kaçta açıyorsun? Kaçta kapatıyorsun akşam?
8'de açığız açığı. 8 en geç 8.30 yani bir durum olmazsa 8 8.30 arası açığız.
Yani sabah 8.30'da açılıyor.
Evet.
Akşam kaçta kapanıyor?
Bittiği an zaten kaparız. Genelde zaten 5 dedi mi biter. 5-6 arası biter.
Evet.
Biz de kendi biraz daha yorgunluğumuz var. Bir istirahat eder. Kaparız yani o durumda. İlk ya sabahın fecrine gelip de akşam 8-9'a kadar gelmeye gerek yok.
Çarşı da o civarda kapatıyor zaten.
Tabii ki gerçi genelde Reyhanlı da erken kapatıyor. Buranın da halkı zaten bir kısmı bayağı da Antakya'dan gelen esnaf da var burada. Ustalarımız var, tamircilerimiz var. Bayağı Antakya'dan gelen insanlardan da tanıştık. Çok Antakyalı da var burada.
Doğru.
Afiyet.
Sağ olasın amca. Tekrar Antakya'ya dönmeyi düşünüyorum amca.
Güzel bir soru. İnşallah evlerimiz yapılırsa, evlerimizi taşısak bile hiç olmazsa burada 2+1 ev tutsak bile burada kalma şansımız var yani.
Amca Antakya'ya gitsem bile burada bir şuben olsun.
İnşallah.
Bakla on numara.
İnşallah. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Kameraman acıktı herhalde. Verin bir lokma. Verin bir lokma. Acıktın mı?
Namaza gidiyor oğlum. Haydi.
Kameramanım namaza gidince acele ettiriyor beni, kusura bakmayın.
Az geldik anasını. Bir aydır az geldik anasını satayım.
Kusura bakmayın, kameraman namaza gidince arkadaşlar hızlı şekilde bitiriyorum.
Bütün esnafımızın işi gücü rast gelsin. Herkese hayırlı, hayırlı işler dileriz inşallah.
Amin amca. Acele ediyorum, kameraman namaza gidecek. Kapatma abi, kapatma. Kemal amca eline sağlık.
Afiyet şeker olsun.
Tadı mükemmeldi.
Her zaman bekleriz.
Sonu biraz aceleye geldi. Tabağa da sıyırdım. Yıkamana gerek yok amca.
Sağ olasın.
Arkadaşlar kusura bakmayın, ağzım dolu. Kameraman gitti. Kemal amca yeni açtı. Bir hafta oldu ya da olmadı. Dükkanı burada, adresini de tarif edelim. Hemen kamerayı alıp tarif ediyorum size. Yemek isterseniz, gelmek isterseniz buyurabilirsiniz. Hemen burada eski Oğuzhan Okulu var. Süt sineması, Fotosergen. Fotosergen'den gelince hemen arkadaşlar. Dükkan burada, bilginiz olsun. Yemek isterseniz gelebilirsiniz. Kemal amca işin rast gelsin. Eline sağlık.